İmamoğlu'nun seçimlerde kullandığı otobüsü CHP'liler Çağlayan'ın önüne çekmek istediler. Fakat polis öncelikle buna izin vermedi. İstanbul valisiyle konuştu zaman zaman Suat Özçağdaş. Şimdi İmamoğlu'nun ifadeye gelince sonra çıkışında bir açıklama yapacağı, partililerin oraya geleceği falan aşikar. Acaba şeyi hesap edemediler mi? Hani Mansur Yavaş'la desteğe gelir. Orada bir birlik beraberlik görüntüsü olur. Bunu verdirmek istemediler. Bunu bir mitinge dönüştürsün istemediler Ekrem İmamoğlu bence. Çünkü otobüsü oraya sokmamaya çalışmalarından onu anlıyorum. Sonra otobüs oraya girdi bir noktaya kadar fakat polisler önce bir barikat çekti. Orası kalabalık. CHP'liler otobüse yaklaşmak istiyor. Polis geri itiyor. Toma çektiler otobüsün önüne. Bayağı bir polislerle böyle bir arbede yaşandı. Bayağı bir itiş kakış oldu. Gaz maz attı polis. Tansiyon daha da yükseldi sonra ilerleyen dakikalarda. Bayağı gaz maz atıldı falan. Fakat sonra polis barikatı kaldırdı. Bu önemli. Ve CHP'liler otobüsün etrafında toplanmaya başladılar. Ekrem İmamoğlu beklenmeye başlandı. Tabii bu polisle CHP'lilerin itişmesi kakışması meselesinde de orada güzel bir salvo yaptı Ekrem İmamoğlu. Polisle ilgili de biz dedi polisin gözünün yaşını siler dedi. Ayağının tozunu alırız. Hani bizim polisle bir derdimiz yok. Onlar da bizim kardeşimiz. Yani şey yapmak istemiyor. CHP'yi böyle bir DEM Parti gibi polisle karşı karşıya gelen, itişen, kakışan falan sistem dışı bir parti değil de şeyi hatırlatmak istiyor. Kardeşim ben sistemin kendisiyim ama sistem kendi olmaktan çıktı.